Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte akşam vlog. Çünkü saat şu an beş arkadaşlar. Saat on yediyi göstermekte. Ben niye hazırlandım diye soracak olursanız. Ah, birazdan size kombinimi gösteririm. Ee, ben niye hazırlandım diye soracak olursanız ben birazdan takıcıya gideceğim. Takı alacağım. Bir de arkadaşlarımın doğum günü var. Arkadaşlarıma hediye almak istiyorum. Öyle. Böyle, bunu da böyle bir videosunu çekmek istedim. Böyle akşam vlog. Bence güzel olur diye videosunu çekmek istedim. Öyle. Şimdi ben biraz fazla boş yaptım sanki. <laughs> O zaman arkadaşlar ben size bir kombinimi göstereyim. Kombinimi görmemi merak ediyor musunuz? Arkadaşlar kombinim böyle. Ee, kırmızı beyaz Türk bayrağı gibi olmuş olabilirim birazcık ama hiç bana şey demeyin. Türk bayrağı gibi olmuşsun demeyin. Şimdi ben ee, makyajımı yapacağım. Bu arada arkadaşlar şuralarım kızarık duruyor. Bugün altı saat güneşin altında durduğum için. Buralarım niye böyle ya? altı saat güneş altında durduğum için buralarım yanmış. Yandı buralarım. Öyle. Kombinim bu. Bir de şöyle bir beyaz çanta takacağım. Şu beyaz çantayı takmayı düşünüyorum. Bence güzel olur. Öyle işte. Ayna pozu hiç veremiyorum ben. Aynadan çekim de yapamıyorum aslında doğru düzgün de. Neyse dedim bari bugün bir ayna çekim yapayım. Neyse. Hemen o zaman çok beklemeden makyaja geçelim arkadaşlar. Hadi o zaman makyaj yapalım. Evet arkadaşlar şimdi makyaj yapacağız. Işık çok güzel şu anda. Ee, şöyle aynamızı da alalım. Şimdi ilk öncesinde güneş kremi. Keşke bunu okula gitmeden sürseydim güneş kremimi. Eğer böyle yanmak zorunda kalmazdım arkadaşlar yani. Ben bugün nöbetçiydim okulda. Bugün cuma dört Ekim. Nöbetçiydim işte okulda arkadaşlar. Nöbetçi olduğumu bilmiyordum. O yüzden de birazcık sıkıntı oldu nöbetçi olduğumu bilmediğim için. <clears throat> Bize bizim nöbet tuttuğumuz yer sürekli güneş alıyordu. Bahçedeydik biz. Sürekli güneş aldı. Yani saat dokuzdan iki buçuğa kadar güneşte kaldım. Niye iki buçuğa kadar? Normalde üç buçuğa kadar olması gerek. üçe kadar olması gerek. Ben arkadaşlar erken çıktım okuldan. Annem aldı beni. Ne yapayım yani? Çok kötü olmuştum zaten. Sıcağa karşı hiç dayanıklılığım yok. Hiç dayanamıyorum sıcağa. Sıkıntılı işte birazcık. Şimdi güneş kremimi sürdüm.
Birazcık böyle emilmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hala kanalıma abone olmayı, videomu beğenmediyseniz çabuk abone olup videomu beğeniyorsunuz. Çabuk çabuk çabuk. Bu arada arkadaşlar WhatsApp kanalıma ve Instagram'ıma da Instagram'ımı da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. WhatsApp kanalım zaten WhatsApp'a girip WhatsApp kanalımın zaten linkini hep etiketliyorum. Etiketliyorum. Linkini koyuyorum arkadaşlar. Bırakıyorum açıklama kısmına. Bakarsınız oradan girersiniz, takip edersiniz diye düşünüyorum. Ee, aynı şekilde Instagram hesabımı da. Instagram hesabım arkadaşlar zor bir hesap değil. Asla zor değil. Zaten her zaman söylüyorum. Şey yapacağım. Koyacağım Instagram'ımı da takip edersiniz. Bu kırmızı kelebeği mi taksam? Kelebek kolyeyi nasıl duruyor? Şöyle bakalım. Nasıl durdu? Bilmiyorum şu an. Bunu mu taksam? E, diğerini takayım ya. Canım kolye takmak istiyorum. Bu üçlüyü takayım mı? Kararsız kaldım. Hadi bana fikir verin. Üçlü kolye mi yoksa kelebekli mi? Böyle duruyor bende. Zaten nasıl duracak ki? Neyse. Ne anlatıyorsam ben de. Neyse kolyeye bence en son karar vereyim ama küpe var aklımda. Küpeye karar verdim. Ya bunlar kalacak. Anahtar ve kilit. Ya da şu benim beyaz kelebekli kolyelerim var. Konuşmayı unuttum. Beyaz kelebekli küpelerim var arkadaşlar. Onları takmayı düşünüyorum. Lan, ha. Hemen başlayalım makyaj yapmaya. Daha fazla izler, izlerken sıkılmadan arkadaşlar ben hemen iki dakikada makyajımı alıp ya yapıp geliyorum. O zaman görüşürüz. Aynen tamam şimdi oldu. En iyi makyaj yaptığımı düşünüyorum arkadaşlar. Ee, şimdi birlikte takı seçeceğiz. Bir de ben kaşlarımı tarayacağım. Bir dakika kaşlarımı taramayı yine unuttum. Hep unutuyorum ben bu kaş taramayı. Bir dakika.
Bu taranmış, bu taranmamış hali. Fark, oha farka bak. Vay be. Böyle de bir ruj kullandım. Güzel oldu bence. Şimdi hangi takıyı seçsem? Seçmem konusunda birazcık kararsızım. Arkadaşlar ya şu ya da diğeri kelebekli bence ya. Bunu tekrar koyayım ben. Kelebekli dediğim bunlar. Bunlar da beyaz ya. Bence benim üstümle uyumlu olacaklar diye düşünüyorum. Bunları çıkaralım. Bunlar benim aşklarım. Eve gelince tekrar takacağım bunları. Sanki elime de makyaj yapmış. Şuna bak, elim nasıl parlıyor. Highlighter'dan dolayı. Güzel. Şimdi diğerini de çıkaralım. Taktım. Sonunda taktım. Çok zor taktım ama taktım arkadaşlar. Bunları da hemen takalım. Saçlarım zaten hep böyle arkadaşlar. Kendilerinin normal hali neyse öyle kalsınlar. Ben öyle olmaları gerektiğini düşünüyorum şu an. Lık. Şu anlık. Güzel. Ben beğendim kombinimi. Kolye takmaktan vazgeçtim arkadaşlar. Şimdi parfümlendim. Parfüm... Saçıma niye parfüm sıktım bilmiyorum. Parfümlendiğime göre gidebilirim diye düşünüyorum. Çantam bu. Zaten göstermiştim. Ayağıma bir çorap giyeceğim. Yine unuttum çorap giymeyi. Şimdi çorap giyeceğim ayağıma. Her zaman gibi çorap giymeyi yine unuttum. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi çıktım. Asansördeyim gördüğünüz gibi. İnşallah kapanacak belki. Asansördeyim gördüğünüz gibi. Ayakkabılarımı görmezsek kombinim mükemmel. Ayakkabılarım kötü oldu. Olsun. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi çıktım. Durağa doğru gidiyorum. Otobüs bekleyeceğim, otobüs.
Öyle. Şu telefon, şu telefon tutmayı öğrenmem lazım benim bir gün. Gerçekten bir gün şu telefonu şöyle düz tutmayı öğrenmem lazım. Ama o gün ne zaman bilmiyorum. Güneş geliyor gözüme. Öyle. Uf, şey çekemeyeceğim bu arada şeyde. Merkeze çekemem. Çünkü çok kalabalık olur diye düşünüyorum. Geldiğim zaman size neler aldığımı gösteririm. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bye. Evet arkadaşlar, ben eve <laughs> geldim. Şimdi gidiş gittiğim yoldan şimdi geri dönüyorum arkadaşlar. Yoruldum. Suyum da burada. Küpelerimi yeni aldım ve hemen takmak istedim. Ben çok beğendim küpelerimi. Arkadaşlarıma da arkadaşlarıma çok güzel hediyeler, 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 hediyeler aldım arkadaşlar. Şimdi onları size göstereceğim. Bir eve gideyim. Yoruldum. Saatimiz neyi gösteriyormuş bakalım. on sekiz kırk bir, saat yedi olmuş. Benim evden çıktığımda ay, saat beşti. Yok, beş buçuk mu neydi? Öyle bir şey olması lazım. Saat yedi olmuş. iki saattir, neredeyse iki saattir merkezdeymişim ben. Neyse olsun. Bu arada arkadaşlar bir tane e, okuldan sonra vlog videomda kamerayı sürekli böyle böyle yaptığımın farkındayım. E, ben de izlerken çok sinir olmuştum. Şimdi artık kolum ağrısa da düz tutmaya çalışıyorum. Köpek avlıyor. Neyse. Kolum ağrısa da dediğim gibi düz tutmaya çalışıyorum ve birazcık zorlanıyorum. Neyse, öğreneceğim artık. Siz de benim kusuruma bakmazsınız diye düşünüyorum. Böyle. Evet. Geldik. Gerçekten yoruldum. Saat yedi olmuş. Eve gidince büyük ihtimal bir yemek yeriz arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Yemek yiyeyim. Sonra belki bir bakım yaparız, bir eğleniriz, bir şeyler yaparız diye umut ediyorum. O zaman arkadaşlar eve geçince tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi size aldıklarımı göstereceğim. Zaten üç parça şey almıştım. Biri e, zaten göz kulağımda küpem. Çok tatlı bence. Birazdan çıkaracağım, isterseniz daha net görürsünüz. Şimdi en güzelini en sona saklayacağım arkadaşlar. Bir dakika. Bir tane şöyle bir bileklik aldım arkadaşıma. Bu benim çok hoşuma gitti. Ucundaki kalp ve şu zinciri rengi mengi çok hoşuma gitti. Bence çok yakışacağını düşünüyorum.
Şimdi en güzelini görmeye hazır mısınız? Piu! Çok tatlı değil mi arkadaşlar? Minnok mi minnok bir tane far paleti aldım. Şunun güzelliğine bak. Bakın yani. Ve renkleri gerçekten çok güzel. Keşke bir tane de kendime alsaymışım. Netle. Renkleri en fazla bu, bu kadar gözüküyor arkadaşlar. Pink, ben pig, pigmentleri de bayağı iyi. Şimdi size pigmentlerini göstereyim isterseniz hepsinin. Oğlum kamera bir netle amına koyayım. Birinin pigmenti bu. Daha bir koyu renk alayım. Bunun da pigmenti böyle. Pigmentleri bence bayağı iyiler. Şöyle elime de sürdüğüm zaman da gerçekten güzeller. Ben, benim hoşuma gitti. Böyle var, mavi var. Simli simli, sim, simli mavi. Bir tane de ortada arkadaşlar glitter'ı var böyle. Simli bu şekilde. Güzel simli makyaj yapabilmek için ben şuralarıma sürtme oldu. <laughs> Bir şey olmaz ama şimdi elimi yıkamam lazım. Glitter yani sim. Simli böyle bir far. Benim çok hoşuma gitti. Bir de siyah far var. Siyah farla far fırçası şöyle eyeliner çekilebilir. Çok güzel olur. Yani güzel arkadaşlar. Ben hediyelerimi bence çok güzel aldığımı düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Ben çok beğendim. Bunları beğenerek aldım gerçekten. Şimdi arkadaşlar açlıktan ölüyorum ve annemin bana yemek hazırlamasını bekliyorum. İnşallah hazırlayacak bir gün. İnşallah bir gün. Ellerim parlıyor. Yıkayacağım birazdan ellerimi arkadaşlar. Böyle şimdi sizlere şimdi sizlere kolay ve hoş bir bilmece saklıyor onu iki hece. Çok özel. Aynı anda çok yüce bilmecem. Haydi sizlere. Nasıl? Kamerayı var ya öldürmek istiyorum. Görün artık. İnşallah görmüşsünüzdür. Böyle zarif bir küpe. Zaten iki tane kalmıştı. Çok hoşuma gitti. Dedim ki kaçırmadan hemen alayım.
Takıldı. Evet. Tamam. İki tane çok zarif olduklarını düşündüğüm küpeler. Böyle arkadaşlar, yani minik bir alışveriş gitti. Ama şunların var ya, fiyatlarını karalayalım. Fiyatları görünmesin. Tamam. Çıkarayım böyle. Hediye arkadaşlar. Tamam. Bu far paletine bu arada bittim. Bittim. Çok güzel. Bu daha böyle makyaj sever bir arkadaşımın, benim gibi. Bu da takı bence sever diye düşündüğüm bir arkadaşımın. Hoşuma gitti. Zarif buluyorum bunları. Böyle çok güzel hediyelerim var. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bu arada sanırım ben yine ödev yapacağım. Kurtulamıyorum. Yok. Arkadaşlar kurtuluş yok. Bir yemek yiyeyim. Sonra sizlerle tekrar görüşeceğim. Tekrar konuşacağız. Yemek yiyip geliyorum arkadaşlar. Bis. Evet arkadaşlar, şimdi siz en son yemek yedikten sonra görüşürüz falan dedim ben size sanırım. Arkadaşlar şu an saat on iki buçuk. Ee, <laughs> niye böyle bir şey oldu derseniz. Arkadaşlar ben Yalı Çapkını izledim. Bu yüzden de hani film izlerken de videoyu açsam ne manası var diye düşündüğüm için hani filmden sonra devam ettiririm diye düşündüm. Şimdi sizlerle birlikte makyajımı temizleyeceğiz. Kamerada belli olmuyor ama yüzümde makyaj var şu an hala. Pamuğum nerede? Makyajımı temizleyeceğiz. Yüzüme birazcık böyle bakım yapacağız. Çok az. Evet, şimdi buraya geri geldim. Şunu alalım, şuraya koyalım. Şimdi benim şöyle bir kremim var. Yüzüme uyguladığım, makyajdan sonra genelde uyguladığım. Böyle aynı şeyi yapıp uyguladığım ama çok az uyguladığım. Niye? Çok fazla bir kokusu var ve bu koku beni çok rahatsız ediyor. O yüzden az uyguluyorum. Telefonun şarjı bitti ama neyse, bir şey olmaz. Kapanmadan çekersem okey. Çok azıcık daha krem almam lazım. Tamam, yeter.
Mavileri şimdiki yaralardan. Bunu var arkadaş sürüyorsunuz sabah var ya yumuşacık cildim oluyor. Çok güzel oluyor. Bu arada yüzüme krem sürmeyi hiç sevmem. Söylüyorum. Kremsi yapıyı sevmiyorum. Yüzüm yağlı gibi hissediyorum. O yüzden sevmiyorum. Evet, bir de bir ya dudak yağı ya lip, lip balm sürüyorum ama bu sefer lip balm sürmek istedim canım. Bu da Nivea'nın. Reklam değildir. Renk veriyor. Çok az tabii ama güzel. Evet, benim bakım rutinim budur. Şu küpeleri bir çıkarıp eski küpelerimi takmak istiyorum. Bunları bir yere giderken takıyorum. Genelde tak. Bunları zaten bugün almıştım. Size gösterdim. Çok hoşuma gitti bunlar benim. İki tane kalmıştı zaten demiştim. Niye hala kirpiklerimle maskara vermiş gibi gösteriyor bu kamera beni ya? Yine anahtar ve kilitlerimi taktım. Tamamdır. Saçımı açabilirim. Evet, şimdi üstümü değiştireceğim. Üstümü değiştirmeye geliyorum. Evet arkadaşlar, ben üstüme giyindim. Saçlarımı taradım. Evet arkadaşlar, akşam vlogumuzun sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.